Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Hisense T V internete nasıl bağlanır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Bunun için öncelikle Hisense T V'nin ayarlar menüsünü ziyaret etmeniz gerekiyor. Kumandanızdaki Hisense televizyonda menü tuşuna tıklayın. Menü tuşuna tıkladıktan sonra ayarlar seçeneğini göreceksiniz. Ayarlar seçeneğine basın. Ee, internet ağ kategorisini görüntüleyin. Burada evdeki internet ağını seçin. Wi-Fi olarak, kablosuz olarak. Bir sonraki adımda kablosuz ağının şifresine girmeniz gerekiyor. Şifre girdikten sonra işlemi onaylayın. Söz konusu adım uyguladığınız takdirde televizyonunuz internete kablosuz bir şekilde bağlanacaktır. Yani Hisense televizyonu kablosuz bir şekilde internete bağlamak istiyorsanız bunları yapabilir. Kablolu bağlamak istiyorsanız zaten nasıl laptopu bağlıyorsanız Hisense T V'nizde arkasındaki Ethernet girişine kabloyu takarak kolaylıkla bağlantısını yapabilirsiniz dakikalar içerisinde. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.